Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Poeltl'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Oyunun nasıl oynandığını merak ediyorsanız ilk attığım videoyu izleyebilirsiniz. Oynatma listesinde bulabilirsiniz onu. Çok kolay, çok keyifli bulduğum bir oyun. O yüzden sizlerle paylaşıyorum. Her gün yeni bir oyuncu belirleniyor. Biz de onu böyle ipuçlarıyla tahmin etmeye çalışıyoruz. Şimdi bu sefer başlayacağım oyuncu, tahmin etmeye başlayacağım oyuncu Cedi Osman olacak. Sebebi de şu, boyu çok ortalama, yaşı çok ortalama. O yüzden bize ne tarafa gitmemiz gerektiği konusunda daha iyi bir fikir verebilir. Büyük ihtimalle videoların kalanına da Cedi Osman tahminiyle başlayacağım. Ne öğrendik şimdi Cedi Osman tahminiyle? Bu oyuncu Doğu Konferansı'nda oynuyormuş ama Central Division'da değilmiş. Forvet oynuyormuş. Boyu ise 6-7'den kısaymış ama en kısa olabilecek boy 6-5'miş. Yani 1 veya 2 aşağısı. 6-6 veya 6-5 boyunda bir oyuncu. Yaşı 26'dan daha yüksekmiş. Forma numarası ise 16'dan daha yüksekmiş. Forma numaralarını bilmediğim için çok yararı olmayacaktır bunun bana ama olsun. Şimdi başka kimi tahmin edebiliriz? Bir düşünelim bakalım. Yaşı 26'dan yüksek, Doğu Konferansı'nda forvet oynuyor ama boyu kısa. Boyu kısa, boyu kısa forvet. Direkt forvet oynayan, yani guard forvet olmayan Keldon Johnson var. Jae'Sean Tate var ama bunlar hep Batı Konferansı oyuncuları. Derrick Jones Jr. var ama o da Chicago'da oynuyor. Şöyle bir deneyeyim. O, evet, o da Central Division'da. Boyu 6-6'dan da kısa, 6-5 veya 6-4. Ama yok, 6-5 minimum. Burada verdiği ipucuna göre. Minimum 6-5 boyunda. Düşünüyorum. Düşünüyorum. Cody Martin. Ah, yaklaşmışız ama olmadı. Yaşı 26'ymış. Cody Martin bu arada bizim bu çektiğimiz Houston Rockets serisinde transfer ettiğimiz Caleb Martin'in kardeşi, ikizi. Acaba ikiz değiller mi? Çünkü Caleb de olabilir. Çünkü Southeast Division'da olduğunu öğrendik. Southeast Division'da Miami Heat var. Miami Heat'te de Caleb Martin var. O da bir forvet. 6-6 ama ikizi diye hatırlıyorum. O yüzden aynı yaşta çıkacaklar.
Ama şöyle önce tahminimi yapayım şimdi. Evet, PJ Tucker. PJ Tucker yine Miami Heat'te oynuyor. Yaşı 36. 6'5 boyunda forvet ve 17 forma numarası varmış. Onu bilmiyordum açıkçası. Evet, doğru tahminimizi yapıyoruz. Bugün de çözdük şeyi, bilmeceyi. Şöyle ilginç bir şey söyleyeyim. Gerçi spoiler olabilir. Veya sadece şunu söyleyeyim. PJ Tucker'ı Houston Rockets 5 numarada kullanıyordu arkadaşlar. Yani bir center olarak kullanıyordu. Geçtiğimiz senelerde playoff'larda Capela sakatlandığı dönemde yanlış hatırlamıyorsam. Ve gayet de iyi oynuyordu. Boyundan büyük oynayan bir oyuncu. Zaten bayağı iri yarıda bir vücudu var. Boyunu hesaba katmazsanız. O yüzden bir şekilde 5 numaralara karşı iyi bir performans sergileyebiliyordu. Evet, şimdilik bu kadar olsun. Az kalsın Houston Rockets serisiyle ilgili bir spoiler verecektim. Takip eden iki kişi spoiler yemesin diye söylemiyorum. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.